Zamane çocuklarını görüyor musun sen? Nasıl hızlılar? Ulan biz Gıyasettin'in yaşındayken mektup yazarken bile utanıyorduk. Şimdikileri mektup filan kasmıyor. Direkt yazıyorlar. Vay be. <laughs> Aferin ama maşallah. Oo, <laughs> Nevizadeler de geldiler.
Manita yapmış kendine.
Carlito, buralarda tek Carlos sen kaldın be. Duydun mu? Roberto Carlos'u Sivasspor'dan göndermişler.
Vallahi biz de çok kalıcı değiliz be Servet abi.
2014'te bitti be. Vallahi. Ulan 2000'e girerken hayret ediyordum. 2014 neymiş ya?
Uzaylılar da gelmedi Servet abi. Ay, boşa hayal kurmuşuz bu çizgi romanları okurken.
Sorma Kandemirciğim. Ben 2000'den sonra hapla besleneceğiz zannediyordum. Hani trafik olmayacak, efendim sensin. Beykoz'dan Taksim'e saniyede bize gideceğiz zannediyordum. Ütopya hani. Aa, baktım hiçbiri olmadı. Uzaylılar falan da gelmedi. Evet. Gelecek zannediyorduk. Ya yok, gelmediler. Geçenlerde de okudum, Mars'ta metan gazı bulmuşlar. Şimdi diyorlar ki ulan acaba uzayda hayat var mı? Düşünsene ulan düz mantıkla. Eğer metan gazı varsa hayat da var demektir. Zart surt yerlenmiş Marslılar. Ortaya bu çıkıyor düz mantıkla.
Servet abi nerede o eski yılbaşları falan demeyecek misin ya?
Onu yılbaşı akşamı anlatırız Bahadır'cığım.
Vallahi Servet abi yani 2014 yılı bizim için apayrı bir yıl oldu ama şanslıyız ki bir kere seni tanımış olduk.
Kardeşim doğru söylüyor. Senden çok şey öğrendik. Seni çok özleyeceğiz Servet abi.
Bu söyledikleriniz için teşekkür ederim. Teveccühünüz sağ olun. Ayrıca ne oldu Carlito ya? Ne biçim konuşuyorsun öyle sen? Gören de duyan da mahalleden gidiyorsunuz zannedecek.
<laughs> Olur mu ya?
2014 çok can yaktı be çocuklar. Memlekette kara haberden geçilmedi. Gençler, madenciler, inşaatlarda işçiler derken haberlere bakamaz olduk. Gene gencecik güzel insanlar göçtü gitti, kötüler yaşamaya devam etti.
Ha Servet abi, yılbaşında sokakta kutlama yapıyoruz. Sen de buradasın değil mi?
Yok canım. Ben nereye gideceğim, buradayım. PTT, pijama, terlik, televizyon. Nerede o eski yılbaşları demeyeceğim. Onu yılbaşı akşamı uzun uzun anlatırız. Tamam mı çocuklar? Hadi yavrum eyvallah.
Ya sen niye adam öyle şey diyorsun ya? Hadi eski yılbaşı bir girecek oradan şimdi bir girse. Bir girse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?